Herkese merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Strongman Simulator'dayız. Arkadaşlar bugün e, bu sıska abimizi, yani bizi, oğlum bu da ne lan? Çöp adam gibiyim. Neyse, güçlendireceğiz galiba ya. Oyunu ilk kez oynuyorum. Hiç girmedim şu ana kadar. Çok değişik kalemden bir adam gibi duruyorum. Ee, bu arada videoları atmamamın sebebi arkadaşlar, sadece Roblox çekebildiğim için aralar, ara, yani haftada bir ya da iki haftada bir falan atıyorum. Zaten iki Ağustos'tan sonra iki hafta video gelmeyecek. Döndüğümde de Fortnite olayını çözmek için uğraşacağım. Neyse bakalım şimdi bu nasıl bir oyunmuş. Evet, neymiş bu abi? Bunu mu çekeceğim? Çekiyoruz mu bunu şimdi? Nasıl çekeceğiz? Bu ne oğlum? Bu ne? Tövbe. Ee, ne yapıyoruz? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Grab diyor. Ne yapacağım abi? Aa, geldi ha, çekiyorum. Hı. Hadi. Çekiyoruz arkadaşlar. Oğlum bir tüy çekmek bu kadar zor olmaması lazım. Tüy de yapıştı namussuz, gitmiyor da. Gel lan. Şöyle döndüre döndüre götüreceğim artık. Hadi, hadi az kaldı. Hadi. Gene dönüyoruz. Bitti. Hala baby noobuz ama. O konuda yapacak bir şey yok. Nereye gideceğim oğlum? Şöyle mi gideceğim? Evet, bakalım. Spor mu yapacağız şimdi? Hiç oynamadım abi ya. Bilmiyorum valla. O ne lan? Bismillah. Robux falan diyor. Boş ver. Collect. Ee. Onu tekrar mı yapacağız böyle? Ha, oyunu ilk kez oynuyorum dediğim gibi. Evet, bitti herhalde. Enerjimiz bitti. Aman çıktık bundan da. Şimdi gene bir şeyler mi çekeceğim? Aa bak, birazcık şey olmaya başladık arkadaşlar. Şişmeye başladık birazcık. Evet bakın şu anda tüyü daha rahat çekiyoruz. Sıradaki dünyaya gidelim.
Şöyle. Yine mi çeke çeke götüreceğim? Ha, bunu çekmem lazım. Abi ben bunu <laughs> nasıl çekeceğim? Ee, bunun için biraz daha güçlenmemiz gerekiyor belli ki. O zaman abi sen bana gene bir tüy... Ne yapıyorsun oğlum? Evet, bu ne? Dö- ördek. Başka işim yok, ördek çekiyoruz şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi gidelim biraz daha spor yapalım. La bu ne ya? O şeyi kaldırmamız lazım sonraki dünyaya geçmek için. Hı? Lan bu kadar mıydı? Bir tane mi yaptım? Abi o zaman birkaç şey çekmemiz şart. Neyse ki tüyü artık rahat rahat çekebiliyoruz gördüğünüz üzere. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Adam ne kadar şey yaptıysa dev olmuş. Ben tenin V B gibi. Üstüme basma ölürüm he. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmazsanız seviniriz. Abonelikten çıkmayın. Dediğim gibi sadece Roblox çekebildiğim için videolar bu kadar geç geliyor. Yani sürekli arda arda atarsam biraz daha sıkılırsınız diye düşünüyorum. O yüzden videoları aralıklı atıyorum. Zaten iki Ağustos'tan sonra da arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Ee, dediğim gibi iki Ağustos'tan sonra iki hafta tatile gideceğimiz için şöyle olacak abi. Bu niye gelmiyor? Oğlum bu hiç oynamıyor lan. Bu hiç oynamıyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bırak şunu. O ne lan? O yüz on dokuz şeyim var. Bu ne? Bilmiyorum. elli stretch falan diyor. Dur bakayım. Şurada birazcık spor yapayım. Şurada birazcık spor yapayım. Bayağı da enerji istiyor ya. Arkadaşlar dediğim gibi oyunu ilk kez oynuyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Bayağı noob gibi oynayabilirim. Çünkü noob'um. Baby noob yazıyor üstünde zaten görüldüğü üzere. Tam tuvalet çekebileceğiz mi şimdi? Ha şurada çöp kutusu var. Osuruyor mu lan o? Ses geliyor ama. Ih, az az o abi çok yavaş oynatabiliyordum ya. Bak daha gelmiyor yani. Ih. Evet abi hala deniyoruz.
Evet, hala çizgiyi oynatmaya çalışan Mi. Hadi. Oğlum biraz daha at lan. Şu açık kalsa telif yemem herhalde. Art artık. Oğlum hiç gitmiyor ya. Abi sen de ne büyüksün kardeşim. Adam wave'i koymuş. Şunu şöyle finish'e kadar götüreceğim ben bunu. İnat ettim. De hiç oynamıyor ki. Hadi hadi hadi. Oğlum birazcık hareket et la. Namussuz. Hiç de oynamıyor namussuz. Hı, hı, hı. Yok abi. Hayatta ilerlemez bu. Az kaldı gitmiyor ya. Gel artık. Gel artık. Pet neymiş? Yok. Çöp kutusu da var şurada sanki. Onu da çekebiliyoruz galiba. Yürü artık. Niye bu kadar zor? Neyse abi bunu burada ben bırakayım. En başa mı sardın? Çöp kutusu alınmıyor galiba aynen. Aga daha çok spor lazım. Çek şöyle şunları. Daha fazla spor lazım. O yüzden enerji lazım. O yüzden enerji yapalım. Bunu ben birkaç bölüm çekerim ya. Tüy var burada da. Gel tüy. Yani bunları rahatça çekebiliyoruz abi. Ama tuvalet, manyak tuvalet gelmiyor. Bence sorun tuvalette değil. Tuvalete edilmiş olan içindekilerde. Neyse. Abla. Bismillahirrahmanirrahim. Bir üstüme etse bak, osuruk sesi geliyor abi. Tuvalete alınca. Yok abi biz bunu çekemeyiz kolay kolay. Spor yapmamız lazım. O yüzden de enerji lazım. Hayvan kadar enerji lazım. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıdan videoyu like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza da abone olun. Abonelikten çıkmayın. Roblox videosu atabildiğim için sadece belli, yani birkaç hafta sonra falan atabiliyorum da haftaya atabilir miyim emin değilim. Zaten iki Ağustos'tan sonra da şeye gideceğim dediğim gibi. T- tatile. iki hafta o yüzden video gelmeyecek.
Ondan sonra döndüğüm zaman da Fortnite olayına bakacağım. Uzun bir süreden sonra Fortnite çekebiliriz umarım. Programı çalıştırabilmeye bakacağım yani. Biraz daha çekelim şimdi de. Ondan sonra şey yapalım. Yani sabırlı olun. Beraber büyüyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. yüz yirmi beştik dün, yüz yirmi dört olmuşuz. Vık. Ördek sesleri de çıkarıyor. Nasıl bir peluş ördekse. Vık. Neyse hemen şöyle birazcık da spor yapalım. üç yüz dokuz şeyimiz var. Daha küçüklerinden yapamıyorum ya. Bir. Of. Helal be. Vay arkadaşlar, takır tukur yapıyoruz şu anda. Evet, bitti. Gittikçe şişmeye başladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şişiyoruz yavaş yavaş. Tuvaleti de deneyeceğiz şimdi. Oğlum, şimdi çek. Oğlum bu manyak ne yapıyor ya? Abi ne içtin ya sen buraya gelirken? Tuvaleti deneyelim bakalım ne olacak. Aa geliyor. Aa geliyor, mutluluk. Oh! Mis mis iki yüz verdi. Bir daha çek la tuvalet. Bu fena veriyor he. Ben bunu çekeceğim. Diğerlerini boş ver. Bundan çeke çeke abi şunu oradan kaldırıp diğer dünyaya geçeceğiz. Bak osuruk sesi geldi gene. Salıyorlar arkadaş. Aa bak bu da benim gibi yeni başlamış. Abla sen yalnız harbiden troll face'e benziyorsun. Çubuk çubuk bak gene ya. Oğlum hayalet falan buna yapıyordu, ondan sonra bize çektiriyor mu ya? Neyse. Spor yapalım bakalım sonra şuna. Abi sekiz yüz yirmi dokuz olmuş çünkü enerjimiz. Sonra ona gideceğiz. Yapsana lan. Heh. Evet yapalım yapalım. Ondan sonra da bir oraya uğrayacağız. Bacaklarımız ya sı-, sıska kalıyor ama ya. Orası kötü. Neyse bayağı yaptım abi. Şimdi bakayım, deneyeyim bakayım şunu şimdi çekebilecek miyim? Bayağı kollarım büyüdü yani. Bakalım çekebileceğiz mi? Aa geliyor. Geliyor. Çektim lan. Çektim. Evet arkadaşlar, ilk dünyamız bitmiş bulunmaktadır. Şimdi devam edelim. Evet, ikinci dünyaya geldik. İlk dünyamız bitti abi. Şimdi bunları çekeceğiz. Gel bakayım. Heh. Başladık gene. Ha neyse ya, bu gene şey değil. Protein bar. Sonra da bunu çekeceğiz abi. Kaç verdi o? Bir daha bakayım. Kaç verdi? Halter mi? Oha, şunu mu çekeceğim?
Evet abi iki yüz veriyor galiba. Halteri deneyelim bakayım çekebileceğim mi? Ulan ne var ne yok çekiyoruz ya. Yok. Yok abi bunu çekmem mümkün değil. Diğerini deneyelim. Bunu da çekemem ya. Onu çekemiyorsam bunu hiç çekemem bence. Ne bu? Lastik. Traktör lastiği. Yok. Bu da gelmez. Sonra şey yapacağız. Lan oğlum bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Bu neymiş? Bunu çekerim bence. Bu da çekilmiyor. Neyse. Şurada küçük bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ne yapıyorsun? Oha abi hepsini bağladı götürüyor. Bunu da çekerim bence. Bakayım üç yüz verdi. Oo güzel güzel. Abi! Abi! <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Abi ezme beni abi. Abi büyüksün abi. Oğlum ne oluyor bismillah. Bak çizgiyi şaşırdım. Oğlum şuna da uyuz oldum ya. Çakma Fortnite'çı. Neyse hayvan gibi sporumuzu basalım biz abi gene. Çök. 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 Hadi bakalım oynuyoruz. Bakalım abi şimdi neler yapacağız ya. Vallahi bilmiyorum. Oyunu ilk kez oynuyorum dediğim gibi. Abi bayağı şiştik. Bayağı bir şiştik. Kim şunu çekebileceğim mi? Geliyor değil mi? Ha, tamam daha daha çekiyoruz en azından. Gene birazcık uğraştıracak ama. Daha gidemiyorum lan. Gel lan. Çekeceğim oğlum seni. Yok abi bunun için biraz daha spor lazım. Topu deneyelim. Top geliyor. Ama top bayağı geliyor, güzel. Tamam topu da çektik. iki yüz verdi. Halteri deneyelim. Evet arkadaşlar küçük bir problem oldu ve Roblox gene kaydı durdurdu. Biraz daha oynayıp evet bunu da çekemiyoruz. Bu arada arkadaşlar seste kayma olabilir. Montajda sesi eklemek, yani tam zamanlı eklemek bayağı zor. O yüzden kusura bakmayın. Hala şuna uyuz olmuş durumdayım. Ben ilk dünyaya geri dönebilir miyim? <laughs> Neyse abi şu protein şeyini çekeceğim. O bayağı üç yüzlü üç yüzlü veriyor.
Şimdi abi gidelim bakayım. Şunu çekelim biraz daha. Abi şişiyoruz da bacaklar işte, bacaklarda hiçbir şey yok ya. Lan ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bu da içeceğini sahaya atıyor. Biz de onun içeceğini çekiyoruz herhalde. Oğlum kutuyu ben niye popomla çekiyorum lan? Elimle de çekebilirim. Neyse. Adam iki tane bağladı götürüyor he. Ben de ikili alayım. Ben de bir ikili deneyeyim bakayım. Al bir tane daha al. Bakayım çekebileceğim iki tane. Çekiyorum, rahat çekiyorum. Bir tane daha al. Al bir tane. Üçlü götürdüm abi ben bunu, ne var ki? Dolduk yani, bayağı getirdim mesela. Dörtlü deneyeceğim. Hatta altılı denedim abi. Altılı çekiyorum. Yok, altılı mümkün değil. Dörtlü dene. Dörtlü de çok zor. Dörtlü de zor gidiyor gibiyiz. Üçlü abi o zaman rahat. Üçlü rahat. Aa, abi şunu keşke elime falan verseydin ya ipi. Orası biraz kötü olmuş. Gidelim bakalım, spor yapalım. Bakalım şu koca protein barını çekebilecek miyiz? Çekemezsek yemek zorunda kalacağız. O da bayağı bizi en başa alacaktır. Abi bayağı enerjimiz oldu. Güzel yani. Şöyle yapalım o yüzden. Bayağı spor yapıyoruz. Bak kaslanmaya başladık mesela. Evet bitti. Ama abi bayağı kaslandık mesela abi, görüyor musunuz yani? Adam olduk. Ben halteri de deneyeyim abi. Halteri şu anki halimle bir denemek istiyorum. Ondan sonra protein barına gideceğim. Bir de şu lastiği deneyip. Rahat çekiyorum abi ya. Vallahi rahat çekiyorum şu anda. Bir de tekerleği deneyeyim. Tekerleği de deneyeyim. Yok abi, tekerlek hala gelmiyor. Neyse. Şunu deneyelim bakalım. Tamam, çekebileceğim mi? Çekemem gibi geliyor ama. Abla sen ne yapıyorsun? Yok, bunu hayatta buradan oynatamam ben.
Hızlı koşma yok mu ya? Yokmuş. Halteri çekeyim ben abi. Halteri bir de şunu deneyeceğim. Dur önce şunu deneyelim. Oğlum ben hala şuna küfür ediyorum şu anda içimden arkadaşlar. Rahat geliyor abi. Bu da rahat geliyor. Hiç sıkıntısız rahat geliyor yani. İki tane deneyelim bakayım bundan. dört yüz veriyor bir tanesi. Bir tanesi sekiz yüz veriyor. Adam dörtlü çekiyor. Oğlum o üçlü dörtlü çekiyorsa ben de üçlü dörtlü çekebilirim. O ayrı herhalde. Adam üçlü çekmiyor mu abi? Ben mi yanlış görüyorum? dört yüz geldi. Halter çekeyim ya. O bayağı veriyordu. İki tane çekebilirsem çok güzel olur. Al bakayım bir tane daha. O çekiyorum he. Hayır çekiyorum. Üç tane çekemem de ikiyi daha çektim he. Ih. Ih, sürtünme kuvveti yüzünden birazcık sonlarda zorlanıyoruz ama. Evet abi biraz daha spor yapalım. Artık şu protein barını bir kaldıralım. Hatta durun abi ne kadar olmuş. Arkadaşlar video on sekiz dakika olmuş hatta. Bunu ikinci bölümüne devam ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan kanalıma abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.